Ukrayna'da yaşayan bir grup anne baba dişçiye götürdükleri çocuklarından benzer şikayetler gelince konuyu araştırmaya karar verdi. Çocukların anlattıklarının ortak noktası doktorun kendilerine kötü davrandığıydı. Kliniğin güvenlik kamerası kayıtları incelendi. Ortaya da skandal görüntüler çıktı.
Ne çocuklara acıdı ne de vicdanı sızladı. Kadın diş doktoru çocuk hastalarına işkence edip şiddet uyguladı. Skandal görüntünün adresi Ukrayna'nın Rivne şehri. Çocuğunu diş doktoru Inna Kravchuk'un çalıştığı kliniğe götüren kadın tedavi sonrası çocuğunun dudağındaki şişliği ve vücudundaki morlukları fark etti. Anne hemen Doktor Kravchuk'u aradı ama aldığı yanıttan tatmin olmayınca onu şikayet etti.